Biyolojik Ustalık Manifestosu. Kendinle bir anlaşma imzala. Hayatımız boyunca kendimize kaç defa söz verdik? Bu yıl kesin spora başlıyorum. Pazartesi diyete giriyorum. Artık telefonu elimden bırakacağım. Peki bu sözlerin kaçını tuttuk? Çoğu ilk zorlukta, ilk yorgunlukta veya ilk kaçamakta havaya karışıp gitti. Değil mi? Biliyor musun? Sorun senin iradesiz olmanda değil. Sorun kendine verdiğin sözlerin çok muallak, çok büyük ve mükemmelliyetçi olmasıydı. Bugün bunu değiştiriyoruz. Bugün seninle bir manifesto yazacağız. Sadece yapacağım dediğin bir dilek listesi değil. Altına imzanı atacağın, kimliğini değiştirecek bir anayasa. Eğer bugüne kadar anlattığımız ritüelleri, uyku düzenini, beslenmeyi gerçekten hayatına entegre etmek istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü bugün biyolojik usta olma yolundaki en önemli adımı atıyoruz. Hazırsan kalemini kağıdını al. Anlaşma başlıyor. Ben biyolojimin pilotu olarak bilim, ritüel ve dönüşüm ilkeleriyle yaşamayı seçiyorum ve şu maddelerin altına imzamı atıyorum. Mükemmel değil, tekrarlanabilir olanı seçeceğim. İlk ve en önemli sözümüz bu. Mükemmel olmaya çalışmayacağım. Çünkü mükemmelliyetçilik ertelemenin sözlü halidir. yüzde yüzü hedefleyip yapamayınca bırakmak yerine yüzde sekseni hedefleyip her gün yapmayı seçeceğim. Küçük kazanımlarımı bir kumbarada biriktirir gibi biriktirip büyük dönüşüme çevireceğim. Her gün ritüellerim var ve ölçüp yorumlayacağım. Rastgele yaşamayacağım. Sabahım akşamım belli olacak. Ve en önemlisi kendimi kandırmayacağım. Her gün sadece bir dakikamı ayırıp biyolojik ustalık puanımı kaydedeceğim. Ama dikkat, kendimi yargılamak için değil, bir bilim insanı gibi veri toplamak için. Kendime nazik olacağım. Veriye bakıp haftada bir ince ayar yapacağım. Hareketi vitaminim, soframı laboratuvarım yapacağım. Hareketi bir angarya, bir ceza olarak görmeyeceğim. O benim günlük vitaminim. Almazsam eksikliğini hissederim ve sofram. O benim laboratuvarım. Yediğim her şeyin hücrelerime giden birer veri olduğunu biliyorum. Çöp veri girerse çöp çıktı alırım. Bedenime saygı duyacağım. Teknoloji efendi değil araçtır. Uykumu koruyacağım. Telefon benim sahibim değil. O benim alet çantamdaki bir araç. Akşam olduğunda onu park yerine bırakacağım. Çünkü benim en kutsal alanım yatak odam. Orayı bir mağara gibi serin, karanlık ve sessiz tutacağım. Uykumdan taviz vermeyeceğim çünkü biliyorum ki her şey orada iyileşiyor. Bağ kuracağım ve güvenliği önceleyeceğim. Makine değilim, insanım. Sosyal bağları ve doğayla teması ihmal etmeyeceğim ve her zaman güvenliği önceleyeceğim. Bedenimi sakatlayacak kadar zorlamayacağım. Gerekiyorsa bir uzmandan destek almaktan çekinmeyeceğim. Egomu değil, biyolojimi dinleyeceğim.
En kritik madde B planı ve kimlik. Ve geldik bu anlaşmanın sigortasına. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmez. İşte o zaman devreye bu madde girecek. B planım daima hazır. En yoğun günde, en kötü günde, her şeyin ters gittiği günde bile bugün yapamadım demeyeceğim. Bugün B planımı uyguluyorum diyeceğim. altmış saniye mi vaktim var? Sadece altmış saniye nefes egzersizi yapacağım. beş dakika mı? Sadece beş dakika yürüyeceğim. Sıfır çekmeyeceğim. Zinciri kırmayacağım. Ben biyolojimi bilinçle yöneten biriyim. Ve son söz. Bu bir eylem değil, bir kimlik beyanıdır. Kendime şunu hatırlatacağım. Kimliğim şudur. Ben biyolojimi bilinçle yöneten biriyim. Artık sürüklenen biri değilim. Küçük adımlarımın toplamının geleceğimi belirleyeceğini biliyorum. İşte sözleşme bu. Maddeler açık. Ceza yok. Sadece sonuçlar var. Ödül ise potansiyelini tam anlamıyla yaşayan, enerjik, odaklanmış ve huzurlu bir sen. Artık sen de kendi biyolojini yönetme, biyolojik usta olma yolunda ilk adımlarını attın. Unutma dostum, biyolojik ustalık bir varış noktası değil. Sabır, disiplin ve küçük ama istikrarlı adımlarla ilerlenen bir yolculuktur. Kusursuzluk değil, tutarlılık seni gerçek dönüşüme götürecek. Şimdi sıra sende. Bu videonun açıklama kısmında bu manifestonun bir metni var. Onu kopyala. İstersen çıktı alıp duvarına as. İstersen telefonunun arka planı yap. Ama bugün bu videonun altına yorum olarak şu cümleyi yaz ve altına imzanı at. Kabul ediyorum. Ben biyolojik usta olma yolculuğuna çıkıyorum. Bu yolculukta yalnız değilsin. Ben buradayım. Biyolojik Ustalık ailesi burada. Bugün bir ritüelle başla, yarın bir yenisini ekle. Zamanla bu küçük seçimler büyük bir ustalığa dönüşecek. Sen de kendi biyolojinin ustası olabilirsin. Hoş geldin.